Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Abi pistonumuzu attık. Gayet güzel hareket ediyor. Sürtme mütme yok. Güzelce.
Evet.
Şimdi bunu bir de sentesini de söyleyelim biz. Şimdi burada yarım santim kayıklık var. Bunu buraya göre alırsanız, T'ye göre alırsanız piston bu şekilde aşağıda kalıyor. Bir saniye abi, şunu ayıralım. Şu şekilde kalıyor. Şöyle kalıyor piston.
Evet.
Yani bu hemen hemen şuna tekabül ediyor. Ama siz şeye göre, pistona göre sıfırlarsanız tam denk gelir. O zaman da sibop çakmaz.
Değerli bilgiler not edin arkadaşlar.
Kapağımızı da temizleyelim. Siboplarımız güzel.
Evet.
Kaçak olduğunu da sanmıyorum. O yüzden kontrol etmiyorum.
Tekrar kapağımızı yerleştiriyoruz.
Zincirimizi aradan alalım. Bir yerde bir sıkışma var. Onu bir çekelim. Hop, zincir düşme. Kapağımız oturdu abi. Kapağımız oturdu. Egzantriği alalım.
Egzantriğimizi
Bunu takarken de şu armutlarımız aşağıya gelecek. Şöyle koyalım. Şu şekilde. Zaten şöyle, zaten şurada çizgisi var.
salınca zaten kendisi oturuyor.
Buraya göre de bakabilirsiniz. Şurada çentiği var. Hatta ön taraftan şu vidaların da aynı hizada gelmesi gerekiyor. Yukarı aşağı.
Evet. Senteye dikkat edin. İleride sıkıntı yaşamayın motorda.
Ya hemen belli etmez. Bazen bunlar sentesi kayık olsa da çalışabiliyor.
Evet.
Subap vurmayabiliyor. Ama çok yüksek devire çıktığında sibabı eğiyor. Hadi sibap eğdiğini geçtik. Bazen sibap eğerken pistonu da kırabiliyor. Bunların öyle bir gıcıklığı var.
Evet. Baştan doğru yapın ki ileride size daha fazla masraf çıkarmasın.
Sıkıntı çekmeyin. Sıfırdan yaparken doğru çekin yani. Doğru yapın. Şimdi bu da tamam. Kübürtörümüzü de temizleyelim. Şunun içinde lastik vardı abi. Şuranın tıpası dediğim gibi.
Burayı kapatacağız. Şu contaları bir temizleyelim.
Bu arada sıvı conta kullanan arkadaşlar sıvı contayı kıl gibi incecik kullanın. Fazlası motorun içerisinde gezinmeye başlar. Dikkat edin buna.
Abi istersen kapatalım bunu, güzelce temiz.
Evet, şimdi külbütör kapağımızı da sıvı contamızı uygun ölçüde sürdük.
Sürdük abicim. Şunları şöyle alalım. Piyanoları şöyle tutalım. Sibop kafalarını tutalım şöyle. Çünkü takarken bazen sıkıştırabiliyor.
Tam oturduğundan emin olun.
Şöyle bıraktık.
Kasıntılı kalmasın.
Şunları sallayalım.
Pullarımızı koyuyoruz.
Bu bakır pullar önemli.
4 tane pulumuz var her saplama için.
Evet. Evet abiciğim.
Bu arada bu çekimi yaparken egzozlarımızı da katalizör iptaline gönderdik.
Gönderdik, evet. O da 1-2 saate kadar ararlar oradan da.
Yani çekimini yaptığımız motor sıfırdan full artı full en güzel canavar haline dönüşümünü izlemiş olacaksınız siz de.
Şu bir Bunları bazen egzoz cıvatalarla karıştırıyorlar da. Egzozlarınki biraz daha uzun bunlardan.
Sonuçta kaybedince takabiliyorlar.
Aynen öyle. Kaybolsa egzoz vidasını takabiliyorsun. O güzelliği var. Şimdi neydi onun? Şu abi herhalde 12. Şu şey 12.
12 nerede ya?
O 13.
13
Şu 12 olmaz olabilir.
10.
10 mu? 12 nerede acaba?
Şurada bak.
Tamam. Şimdi diyecekler torkluyla saplama mı sıkılır?
Torkunu düzgün ayarladığın sürece yap.
Dur abi. Sadece tutturma amaçlı kullanıyoruz biz bunu.
Tabi bir de ustanın el ayarı vardır yani böyle şeylerde. Onu hisseder sıkarken.
Büyük cırcırım.
Şimdi manuel torklama.
Evet abi.
Bunu çapraz sıkılsa daha iyi oluyor. Bak gördün mü? Sıktık ama yine de gevşek.
Tabii karşılıklı çapraz sıkmak her zaman en iyi metottur.
Kapağı daha güzel tuttu.
Tam birebir boşluksuz, kasıntısız oturmasını sağlar.
Burası tamam.
Evet arkadaşlar, size güzel bir haber de verelim. Bu videoyu izleyenler arasından vereceğimiz kodla Yasin Usta'nın sürpriz bir hediyesi olacak. Grup dahilindeki üyelerimizden birisine.
WhatsApp grup dahilindeki.
İzlemede kalın. Bu kodu size belli bir zamanda soracağız. Doğru söyleyen arkadaşlar arasında yapılacak çekilişle Yasin Usta'dan sürpriz bir hediye kazanacaksınız. Bizi izlemeye devam edin.
Aynen öyle.
Bu arada hediye anahtarlıklarımız da stoklarda. Ürün siparişi veren arkadaşlara aynı şekilde Yasin Ustamızdan hediye olarak gönderilecek.
Aynen öyle. Şimdi şeyi alalım abi. Sekizleyelim bunları. Ama bu küçük vidaları sıkarken dikkat edin. Bunlar çok çabuk kopuyor. Kopmaması için.
Çok fazla zorlamayın.
Aynen öyle. Zorlandığında kopan bir vida bunlar. <laughs> Bak hizası ne kadar güzel değil mi?
<laughs> Aynen şık diye oturuyor.
Saldı mı gidiyor.
Tabi bunlar ustalıkla olacak şeyler.
Şimdi o tamam, o tamam. Gergimizi alalım.
Koptu. Ben bunun yenisini alayım geleyim. <laughs>
Küçük bir ara, tekrar devam edeceğiz. Evet, artık toplanmış vaziyette.
Motoru bindirdik. Motorun bindirme videosunu çekmedik arkadaşlar. Çünkü videoyu çekecek adam yok. <laughs> İki kişiyiz. Birimiz oradan tutup birimiz de telefonu tutamayız. İki saplamasını bilerek sıktık. Kapağımızı taktık, tam sıkmadık.
Ya geçici olarak montaj yaptık şu an.
Geçici olarak montajını yaptık. PVK'mızı attık. PVK 30.
Şöyle gösterelim.
Ateşlememiz Nippi. Bujimiz Nippi. İridium.
Keşke ilk marşını da gösterseydik ama tek marşta direkt Yasin Usta'nın elinden.
Tek marş aldı ama var ya. Açalım. Egzoz yok. Biraz patırtı çıkabilir.
Hazır olun.
Abi egzozu çek. Egzoz çıkışını çek. Fazla yanaşma. Tekrar basalım. Çeyrek marş.
İşte ustalık bunu gerektiriyor arkadaşlar.
Normalde video çekmediğimiz değil. Normalde atıp benzini bağladığımızda tek marş çalıştırdık. Sadece rolantisi biraz düşüktü. Onu arttırdık. Tamam. Yani motorumuz hazır şu anda alt tarafı.
Eline koluna sağlık ustam.
Şimdi aksesuarlara geçeceğiz.
Tekrar görüşürüz.
Uzun yollarınız bana patika. Şaşırırsın dilim sanki katana. Kuralları boz yine poz için poz rap. İstedikçe dilimdeki cümlelerim bana dost. Hadi hadi koş ritim yine bizde fırtına gibi.